Öncelikle oruç bir zayıflama yöntemi, bir diyet türü olarak düşünülmemelidir. Bu noktada gerek Ramazan dönemi gerek Ramazan dışı olan dönemde vücut ağırlığı kaybını sağlamak isteyen bireylerin beslenme ve diyet uzmanından, bir beslenme ve diyet uzmanından danışmanlık alması faydalı olacaktır. Hali hazırda mevcut vücut ağırlığı kaybını sağlamaya yönelik bir diyet tedavisi uygulayan bireylerin de yine e, beslenme diyet uzmanları ile görüşerek e, programlarını Ramazan dönemine özgü olacak şekilde ayarlamalarında fayda olacaktır. Yani bu noktada hali hazırda mevcut bir diyet tedavisi uygulanıyorsa bu Ramazan döneminde de devam edilebilir. Ama bu noktada da beslenme diyet uzmanından danışmanlık almak gerekecektir.